I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California. That's that shit. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. And I see you, the way I breathe you in. It's the texture of your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. And I see you.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Almanya'nın çeşitli gazete ve dergilerinden derlediğim haber bültenini sunacağım. Firma haberleri ağırlıklı olacak. Her zamanki gibi firma ve ekonomi haberleri olacak. İlk başlangıçta su enerjisine değindim. Su enerjisiyle ilgili bir iki tane haber olacak. Plug Power örneğin. Ben fakat bu Avrupa'da ve Amerika'da gelişmiş ülkelerde bu su enerjisinden hidrojen elde edilme ve bunun da kullanımı, depolanması ile ilgili bayağı bir önem gösteriyorlar. Artık bu da bir enerji olarak sunulmakta. Sudan enerji üretilmesi. Bununla ilgili de ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Onun haricinde Volkswagen'in ilginç bir haberi var. Bir yeniliğe imza atıyor. Ben çok değişik ve ilginç buldum. Umarım siz de beğenirsiniz Volkswagen'le ilgili haber. Onun haricinde ülkemizden bir iki tane haber gözüme çarptı. Bunu da hani Almanya'da bizim Türkiye haberleri nasıl işleniyor görmek isterseniz ona da bir kısa bir göz atacağız. Onun haricinde diğer kısa haberlerle devam edeceğiz.
Evet, Finanzen.net bu hafta açılış sayfasında ana haber olarak Plug Power'ı haberini yapmış ve hissenin 4 tane analizci hissenin alınması konusunda tavsiye vermiş. 3 tanesi tavsiye vermiş, bir tanesi de satılması doğrultusunda fikir beyan etmiş. Şu anda hissenin fiyatı 30 euro civarlarında. Bu işi pozitif gören analistler bunun 52'ye kadar çıkacağını, 52 dolara kadar çıkacağını ama düştüğü zaman da yaklaşık 16.5 dolara kadar düşeceğini belirtmişler. Haberin yapıldığı esnada 35.95 dolarmış Power Plug'ın hisse fiyatı.
Evet, Handelsblatt'ın bugünkü ilk haberi sudan enerji edinme ve bunun konuşulmayan yanları, gölgede kalan yanlarını eleştirisel bir şekilde masaya yatırmış. Şöyle ki biliyorsunuz sudan elektrik enerji üretmek için oldukça yoğun bir suya ihtiyaç var. Tamam, bu Kuzey Avrupa'da sorun olmayabilir. Su kaynakları oldukça yeterli. Fakat suyun kısıtlı olduğu ülkelerde, bölgelerde bu sorun nasıl çözülecek? Bunu soru işareti olarak çevrecilerin tartışmasına sunmuşlar. Burası Suudi Arabistan'da bir üretim tesisi. Herhalde petrol veya gaz üretim tesisi. Fakat Suudi Arabistan'da ileride sudan enerji elde etmeyi düşünüyor ve planlamakta. Bunu tabii ki Avrupa ve Amerika'da bu teknolojiyi ileri derecede kullanan firmalarla beraber yürütmeyi düşünüyor. Fakat bu enerji buraya kurulduğu zaman suyu nereden elde edecekler? Ve büyük ihtimalle hane halkının kullandığı suyu kullanacaklar. Ve bu da o bölgelerde su kısıtlılığına yol açabileceğini söylemiş çevreciler ve buna dikkat çekmişler. Evet, yine Handelsblatt'ın haberleriyle devam ediyoruz. <clears throat> Şimdiki haber Volkswagen ve elektromotorlarla ilgili. Ve başlık da şu şekilde: çift taraflı şarj ünitesinden Volkswagen'in kazançlı çıkma hamlesi şeklinde gelişmiş. Şöyle ki ilk önce bir konuya dikkat çekiliyor. Kuzey ve Doğu Denizi'nde, yani Nord und Ostsee tarafından oralardaki rüzgar türbinlerinden elde edilen enerjinin yıllık yaklaşık 6500 gigawatt saati depolanamadığı için boşa gidiyor. VW de şöyle bir sistem üretmek istiyor. Bu otomobil endüstrisinde elektrikli otolarda ilk defa olacak. Volkswagen tarafından yapılacak. Bundan sonra Volkswagen araçlarında 2022'den itibaren sadece elektriği depolamak değil, aynı zamanda depoladığı elektriği eğer ihtiyacı yoksa tekrardan sisteme geri verecek.
Yani sadece enerji depolayıcı olmayacak, aynı zamanda enerji verici sistem geliştirecekler. Kullanmadığı enerjinin bir kısmını tekrardan istasyonlarda geri iade edebilecek. Bu tarz bir motor yapım aşamasında dediğim gibi 2022'de piyasaya sunulacak. Sadece Volkswagen araçlarında değil, aynı zamanda yan kuruluşları olan Audi, Skoda ve Seat Cupra'da da bu teknolojiye yer verecek. Diğer bir haberimiz de Wirtschaftswoche'dan geliyor. Bir müjdeli haber olarak nitelemiş. Rus milyarderi Rusya'daki korona aşı üretim tesisini Bayern'e taşımaya karar vermiş. Şahsın ismi Ruse Alex Repik. Alex Repik. Akıcı bir İngilizce ile yapmak istediklerini burada anlatmış. Şöyle ki bir Pfizer birimini satın almış. Oradaki elemanlar aynı olduğu şekilde kalacaklar. Sözleşmeleri de olduğu şekilde kalacak. Burada üretim yapılacak ve üretimi de bütün dünyaya satacaklar. Bayern için, bu bölge için sevindirici bir haber olarak nitelendirmişler. Evet, bu haber başta Saarland'ı ilgilendirse de herhalde bütün Almanya'da ilgilendirebilecek bir haber. Şöyle, Saarland bölge yönetimi 6 Nisan'dan itibaren lockdown'u biraz gevşetmeye karar verdi. Ostern'den sonraki başlayan haftada sinemalar, tiyatrolar, spor stüdyoları ve dışarıdaki restoranlar tekrardan açılabilecek. Bu nasıl olacak? Dry aşamalı bir model geliştirmişler. İlk önce açacaklar, bakacaklar. Eğer tekrardan bulaş artarsa bunu işte kırmızı lambayla eşdeğer tutuyorlar. Bir uyarı olarak görecekler ve tekrardan eski lockdown dönemine geri dönecek. Eğer sayılarda bir azalma veyahut da bir değişiklik olmazsa dediğim gibi gevşetme devam edecek. Bu haberimizde de bazı krizlerin bazı firmalara nasıl yaradığını göreceğiz. Süveyş kanalındaki Evergreen gemisinin tıkanmaya sebep olması ve buradaki transportun bütün dünyayı etkilemesinden sonra bu olay görünen o ki Deutsche Bahn Kargo'ya yaramış. Bunu fırsat bilen Deutsche Cargo Avrupa'dan gemi yoluyla Çin'e giden konteynerleri tren vasıtasıyla o bölgeye sevk etmiş ve oldukça başarılı ve hızlıymış. Aynı zamanda bildiğiniz gibi trenler çok daha çevreci. Bu da dikkat çekici bir konu olarak sunuldu. Bundan sonra belki gemi taşımacılığının yanında tren taşımacılığı da bir alternatif olarak, yani oldukça büyük bir rakibi olacak herhalde deniz yollarının ve bundan da Deutsche Bahn karlı çıkmak isteyecek. Evet, Frankfurter Allgemeine Gazetesi bugünkü sayısında Türkiye'deki gelişmelere yer vermiş ve Tayyip Erdoğan'ın bugün 108 tane paşanın yapmış olduğu açıklamanın bir darbe olasılığı olacağının haberini vermiş. Burada tarafsız bir şekilde kendisi yorumlamış ve bu olayın da haberini vermiş. Zaten Türk medyasında da hemen hemen bütün kanallarda bu haberde yer aldı. Ve yine bu gazetenin alt başlıklarında aslında Türkiye'deki yüksek enflasyon ve aynı zamanda yüksek faiz oranlarına dikkat çekilmiş. Merkez Bankası'ndaki değişikliklerden ve bunun ekonomiye negatif yansımalarından bahsedilmiş. Evet, kripto platformu Coinbase borsaya giriyor. Eylül ayının, pardon, Nisan ayının ortasında Nasdaq'tan hisse senetleri satışa sunulacak. Coinbase'in yaklaşık 100 ülkede, 100'den fazla ülkede 43 milyon kullanıcısı varmış. Burada gördüğümüz kadarıyla ve Nasdaq'ta hisse senetleri de satışa sunulacak.
Evet, bugünlük bu kadardı. Eğer sizlerin de ilgi duyduğu veyahut da işte şuradan bize haberleri okur musunuz, çevirir misiniz veyahut da yorumlar mısınız derseniz alt kısma, yorumlar kısmına mesajınızı atın. Ben de değerlendirmeye çalışırım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için, ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.